Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta kupa kazanmaya çalışacağız. Ve ablamın size çok mükemmel bir çekilişi var.
Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ve bu yeni yıl için size çok güzel bir çekilişimiz var. Bu çekiliş yüz abone için. Bu çekilişe katılmak için sadece üç şartımız var. Bir, videomuza like atmanız gerekiyor. İkincisi kanalımıza abone olmanız gerekiyor. Ve yorum yazmanız gerekiyor. Yorumlardan rastgele e, birisini seçerek Brawl Stars oyuncağını kazanan olacak. Ve e, lafı uzatmadan oyuna başlayalım.
Hadi başlıyoruz arkadaşlar. Başladık. Vallahi zorlanacağız gibi artık Shelly ile başlıyoruz. Arkadaşlar Shelly. İsmimi de değişik koydum arkadaşlar bir. Ne değişik koyduysam. Aha öldürdüm. O kimdi lan?
Aferin.
O kimdi? Püh. Ne git. Lan canım az. Lan canım çok az.
Arda doğman gerekiyor birazdan.
Öleceğim öleceğim. Vallahi arkadaşlar öleceğim. Arkadaşlar öleceğim ben. Ablamın hiç oyunlarla ilgisi yok da. İlk defa çekiyor benim. <laughs> Videolarımı da hiç görmemiş olaydınız.
Hadi hadi bak kaybedeceksin.
Öldürüyoruz arkadaşlar. Kaybetmeyeceğiz hadi. Ya öldüreceğiz işte.
Hadi. Niye bu kadar ikizin var senin?
E çünkü ben ikizimle doğmuşum üç tane.
Dört tane Arda.
He. Bayağı bir.
Pardon üç tane de. Toplam dört tane oluyor.
Lan yeter yeter.
Toplasana.
Ya toplayamam, onlar topladı.
Ah.
Hadi hayır hayır arkadaşlar.
Bak öleceksin. Hadi hadi. Bak elmas topla topla bak size ya lazım olacak.
Kaç. Atomun kaç.
Öldürecek sizi.
Al lan layık kaçacağım. Ben kaçarım lan. Ben bu kadar kaçarım, ben böyle. El Meribo. <laughs> Bana ne, ben böyleyim.
Hadi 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 hadi. E sen oraya saklandın değil mi? Çok güzel sana.
<laughs> Arkadaşlar kazaklandı.
Aferin.
Kazandık sekiz puanı.
Vay.
Let's do this.
Çok güzel.
Aa, tamam güzel bir mega kutu. Lan mega kutu diyor. Ya bir tane şey oldu.
Alalım.
Aa, bir şey çıkacağını sanmadım.
O iki. O çıktı. Güzel çıktı.
Tamam ben bunu yükseltebiliyorum. Şimdi yükselteyim. Bir saniye ben dükkandan bir şey karakter alayım. Hemencik.
Güzelmiş.
Destansı. Edgar.
Başka yok mu ücretsiz?
<laughs> Yok yok o kadar değil herhalde arkadaşlar. Ha, savaşçılardan. Ha, yeni karakter. Şunu yükseltelim bir kere.
<laughs> Yüksel.
Kaç hasarı varmış? Oo.
Oha, bayağı varmış.
İyi hadi. Ha, yeni.
O nasıl var ya?
Bu. Ha, ilk defa geldi bu.
Belki yenilenme gel- geldiği için.
Aynen. Yo, yeni değil ki ki. Ben benim telefonda var o. Ben ben şeyde de var.
Aa, varmış bir de, ne ya?
Ücretsiz. Ya ne var? Yeni ne bir şey yoktur. Hadi başlayalım artık.
Tamam boş ver, hadi başla.
Ya var ya senin. Ha. Başlıyoruz arkadaşlar yine. Başlıyoruz. Abla bu tur herkes iki tane oynasın. Var.
Hadi başla.
Başlıyorum. Kulaklık düştü arkadaşlar. Kulaklık düştü lan yanlışlıkla.
Hadi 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 hadi.
Süpercel. Süpercel koysaydın arkadaşlar ismini. Püh. Ah. Öldüm la ben. Çok iyi öldüm.
Hadi.
İyi, çok iyi arkadaşlar şu anlık. Şu anlık çok kötü gidiyoruz.
Aa, siz Japonlarla <laughs> oynuyorsunuz. Korona getirecekler size var ya.
Lan öldüm. Ha doğru.
Araplarla da oynuyorsunuz.
Hacı. Hacı. Evet ya. Shelly yakından son şeyini kullanırsa bayağı bir vuruyor yani. Tek atıyor. Hatırladığım gibi.
Öyle mi?
Evet. Kaç kaç kaç.
Bence bütün karakterler tek atar yakın bu, bu, bu buradaysa. Yani çünkü
Yok o kadar değil herhalde. Atuman öldürdü bir tanesini, ben öldürdüm. Ee, Bir tane yıldızı kaptım. Git lan. Lan bende bir elmas var. Yok bende elmas. Gidin. Ya ölecek o adam.
siz kaybedeceksiniz galiba.
Ya saklansın şu. Öldürürüm hepsini. Lan öleceğim.
Kaybedeceksiniz ama. Bence şey saklansana.
Lan anasını sen. Ben onu öldürdüm, o da beni öldürdü.
Aa,
Ha kazandık yine.
kim kazandı? Kim kazandı?
Biz kazandık.
Siz mi kazandınız?
Evet.
Yeah, çok güzel.
Süpcel kazandı.
Çok iyi.
Hadi.
Oo, bayağı çok hızlı kupa
Aha. Yeni karakter geldi arkadaşlar. Yeni karakter. Nita. Nita savaşçı.
Vay.
Ücretsiz ne geldi kanki?
Baksana burada ücretsiz yazıyor. Aldı.
Ha bak yeni. Nerede ücretsiz yazıyor?
Bak aşağı bak.
E bu abla bunlar özel teklif.
Bak bu olabilir mi?
Yok bu subcel. Bağlan diyor, bağlan bak.
Ha o zaman o zaman boş ver.
Hadi gel. Başlayalım mı yine?
Hadi.
Hadi başladık. Arkadaşlar bu turu da kazanabilecek miyiz? Bu sefer Türkler değil Araplar. Alexeler. Ya ben bir kere Türklerle balıştım zaten. Ben hep Araplarla arkadaşım. Bütün arkadaş az önceki aldığım karakteri öldürdüm biliyor musun?
Ciddi misin?
Evet.
Aferin sana.
Şu anda bende bir elmas var. Adamda iki elmas olduğuna göre onu korumamız gerekiyor.
Tamam ben. Bak orada da elmaslar var. Onu alsınlar.
Öldürdüm lan bir tane daha. Ya ben pro oynuyorum.
O elmasları nereye götürüyorlar?
Elmaslar şeyden çıkıyor, şu şeyden. Kaç kaç kaç. yüz doksan canım var şu anda, ölmemem.
<gasps> Ay ayıyı çıkardı.
Ayı çıkardı, evet, o özel gücü onun.
Bak orada elmaslar var. Hem de çok.
Lan var ya ben o, o öldürürsün ben onu. Lan var ya ağzına şimdi. Tüh yaparım ha.
Ya öldürecekler seni.
Lan öldürdü yine. Ha öldürdü. Barley'i öldürdü.
Hadi. Kazanmanız gerekiyor bu maçı. Ama bakın şu an dört dört gidiyorsunuz. Aa tamam, siz kazanacaksınız galiba. Ay yok kazan...
Tüh. Ayıyı öldürdü.
<gasps> Onlar kazanacak şimdi. Yok şu anda siz kazanıyorsunuz.
Hadi öldürürsün.
Evet siz kazanıyorsunuz.
Yok kazanamayacağım.
Hadi maç bitsin artık.
Aha kazandı. Ya bir on. He. Aha.
Tamam maç bitsin. Hadi geri sayım başladı şu an.
Lan.
Kazanabilirler ama. Hadi on saniye yaparsınız. Hadi hadi hadi.
Yaparız yaparız. Ben öyle eminim. beş saniye.
Hadi beş, dört. Bak büyüyorlar ama bunlar. dört oldular. Tamam maç bitti.
Hadi arkadaşlar bu turu da kazandık iyi.
Çak.
Atoman ben yıldız oyuncuyum.
Aferin.
I could do this if I wanted to.
Çok hızlı şey topluyorsun.
E ben hızlı toplarım evet. Yeni kutu. Savaş kutusu. Savaş kutulardan bazıları şey çıkıyor biliyor musun?
Vay.
Bir tane ayısı var. Ha bir tane daha sonra ne gel? Aa beleşe bir tane büyük kutu var. Açalım.
Açalım. Oo iyi geldi.
İki geldi. Aa dur dur dur.
Yükseltsene onları.
Bak bunun vuruşu kaç. Bu sana bir şey diyeyim mi?
Yükselt onu, yükselt.
Bu bu vurunca can can alıyor.
E tabi alacak.
Hayır ama bu almıyor. Bak bu almıyor. Bu almıyor.
Almıyor mu bu?
Almıyor. Bütün karakter hiç karakter almıyor. Tek o alıyor.
Hmm.
İlk savaşçı.
E bunlar o zaman ne için? Ne?
Ya bu, bu çok iyi oynuyor. O yüzden bunu seçelim.
Hmm, tamam.
Wow. Ben bunu aldım ya. Hadi.
Sen kendine kartal ister miydin?
Ben burada bir iki yüz elmas <laughs> ben burada iki yüz elmas iki yüz elmas harcamayacağım tabii.
Hadi al elması.
Başla.
Elmas.
Lan var ya senin anacığım.
Bak takımın bir elması oldu. İki tane oldu artık.
Ya var ya artık yeter.
Hadi hadi hadi. Döv onu.
Yeter.
Aa bak bir elmas. Ha sizin artık iki elmasınız var.
Lan yeter. Lan öldürdü.
Ay.
X D D D X X.
Ama siz öndesiniz.
Arkadaşlar evet biz öndeyiz.
Be- belki bu kere maç daha kısa olacak.
Yo, wow. Lan kim beni dövecek? Lan, lan seni de döversin sen abi, sen döversin.
Aha.
Sen benim. Lan si yeter.
Hadi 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 koş.
You can make me.
Aa bak.
Tek attı. Aha birisi öldürdü.
Aha.
Ya onun bir elması var sadece şu anlık. Hmm. Bak bunu bir de ultisi kendi kendine doluyor.
Öyle mi?
Evet.
Diğerlerinki dolmuyor mu yani?
Yok.
Çok iyiymiş o zaman.
Bu karakter iyi de çok kötü oynuyor işte.
<gasps> Bunlar altı. Kanka kaybedeceksiniz.
Ha, kaybedecek. Kaybetmeyeceğiz. Biz dalacağız böyle bak.
Yedi.
Böyle biz dalarız sonra.
Hadi hadi hadi. Geri sayım başlayacak. Bir elmasınız kaldı. Al şu bir elması.
Aha kaçın.
Hadi al. Geri sayım başlıyor şu an. Hadi. Kazanırsınız şimdi.
Hadi bende beş elmas var şu anda.
<gasps> Geri sayım başlıyor hadi.
Ha tamam.
Ay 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 bak kazanıyorsun. Kazanıyorlar.
Lan hayır ya.
Dokuz on.
Sakın.
Bitti, geri sayım başladı.
Hayır hayır olmaz arkadaşlar.
Geri sayım başladı.
Olmaz. Ha tamam.
Tamam çok güzel, aferin.
<laughs> Ne oluyor?
Al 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 al.
Yeter.
Arda geri sayım başladı. Bitti.
Lan ya bitti maç bitti.
Of. Hadi pes etme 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 pes hadi.
Pes etmeyeceğim. Lan ol.
Hadi altı saniyeniz kaldı da ama yine de.
Dref.
Adamı hadi bak biz de yetişebiliriz belki belki belki.
Dref. Bir tane. Lan bir tane elmas gelseydi beraber olacaktı da.
Aa. Of ya.
Lan hayır.
Ne oluyor arkada planda bir şeyler çıldırıyor.
En azından o.
Can't believe I have to do this.
Aa, ikinci.
Of ya.
Brawl Pass iki. Bakalım. Aa, savaş kutusu bir şey çıkmayacağına eminim de.
Oo karakter. Of.
Arkadaşlar Rosa çıktı lan. Karakter çıktı arkadaşlar.
Oha. Şu an şoktayım.
Ben senden daha çok sayayım. Çünkü ben birazdan bayılacağım.
Bu kadar şans olunur mu?
Lan bu kadar şans nasıl olunur? Ha.
Ben de şoktayım yani şu an. Hadi koş.
Bu birazcık yavaş koşuyor ama ben biliyorum bu karakteri, benim telefonda var. Telefonumda bir milyon karakter vardı, üzgünüm.
Onları niye dövüyorsun? Kendinkini niye dövüyorsun? Diğerlerini döv. Aa.
Ama bunu bak kendi kendine doğmuyor. Piu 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 piu.
Çok gıcık oluyorum ya.
Ha?
Çok gıcık oluyorum.
Ha.
Bunlar çimenlere gidip dövüyorlar.
Aynen.
Saklanıyorlar orada yani. Ben de gidip saklanayım o zaman diyeceğim.
Ben buradayım. Ben buradayım. Time to blossom.
Hadi.
Piu piu piu. Arkadaşlar beni görmüyorlar inşallah.
Allah.
Piu piu piu. Ana ana ana. altı yüz canım gitti la benim.
Hadi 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 hadi.
Öldürdüm.
Hadi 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 hadi.
Gittin.
Az kaldı hadi. Ay.
Lan hayır öldüm. Ha, benim elmasım yoktu.
Aga.
Lan iki elması kaldı sadece hadi.
Hadi hadi hadi. Geri... Ama onlar da geride kalmıyorlar. Al şu elmasları da.
Maç bitti.
Niye maç bitiyor?
beş yüz. Ya bir elmas iki elmas saçı istiyorum.
Aa, bunlar var ya, öldürmeniz gerekiyor.
Bak şimdi. Gel öldür beni kanki, gel istiyorum.
Bak orada sekiz elmaslı var.
Aa, yani öldür hadi. Ha, vuramıyor muydun? Şimdi vurabiliyorsun.
Çok güzel yani.
Aynen. <laughs> Aynen çok güzel.
Dedin vuramıyorsun dedin. Şimdi vuruyorsun dedin. Yani o kadar mantıklı olamazsın. Çok mantıklısın yani.
Lan yeter. Hayır. Olamaz. Olabilir.
Dünyanın en mantıklı insanısın var ya.
Aynen ya. Nasıl var ya? Piu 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 piu. Lan nasıl oldu? Hayır ya, bu maçı da kaybettik. Ya bu maçı da kaybettik arkadaşlar.
Of ya, ne güzel şans geliyordu.
Şans gelmiyordu.
Şans geldi işte.
Ha, ikinci şeye seviyeye ulaştık. Başka bir karakter.
Bence değiştir karakteri. Bunu al.
Yeni karakteri alayım mı?
Al onu.
Kupa yolu ödülü. Aldım, bakalım bu nasıl iyi oynayacak. Bu fazla ileri atamıyor, ben biliyorum. Ben zaten kendi telefonumda üç bin kupayım tam. Tabii arkadaşım tabletinden beş bin beş yüz kupaysa ben daha ben onun yanında neyim?
Oo. Oo, seni geldiler.
Lan bu kadar küçük şeyde de böyle yapıyorsunuz. Yapın ha, yapın. Time to blossom.
Hadi.
Lan hayır. Ya bunlar çalıya saklanıyor. Ben göremiyorum ki. Lan yeter, benden günah gitti.
Hadi bakalım.
Yok, benden günah gitmedi. Tüh. Al. Ne öldürdün mü? Çok öldürdüm.
Bence en iyisi şu bizim karakter.
Aynen. Yeter yeter yeter. La ya.
Aga be.
Aga be. Yine yenildik bence. Ben öyle düşünüyorum. Aynen.
Hadi.
Hadi öldürürüz. Ben böyle niye kaldım? Lan hayır.
Ne oluyor hadi, ne yaşıyorsun?
Püh.
Karakterin ne yaşıyor?
Karakterim depresyon geçiriyor.
Bir şey diyeceğim, şu an bitecek yani. on beş elmas var.
Doğru ya.
Aa tamam.
Hello. Çok çirkin kalmıştı ya.
Bitti.
Ya bitti.
Kaybettiniz. Ha, böyle de olunmaz.
Ya.
Bir daha bir şey yaşıyor hala.
Aynen. Bu kamera çok sorunlu oldu ya. Elmas kapmaca istemiyorum ya. Ben otuz kupaya ulaşınca olabiliyorum sadece.
Ha, ya ne güzel gidiyordun ya şimdi, ne oldu şimdi?
Ne yapalım? Tamam, şimdi bir maç daha kazanalım hadi. Kazanalım bu sefer.
Ha, güzel takım geldi, evet. Bu çok iyi. Bu olması çok iyi. Anasını. Şimdi
Diyorsun da.
ölmüşsün. Ölmüşler adam çoktan.
Alsana elmas, sen niye hiç elmas almıyorsun?
E, elma almaz, almaya çalışıyorum herhalde.
Dibinde duruyor, sen almıyorsun. Bak al işte, dibinde duruyor.
Al, aldım, ne oldu? Ya bak o zaman adamlar öldürüyor. Bütün elmasları alıyor benden.
Tamam alacak yani, diğerlerinden de alıyor Arda.
Abi, bak şimdi ben de yine al. Alın bununla başa çekin, tamam mı? Ben ne değil. Ben ne başa çıkmayayım lol lütfen. Lol. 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 Lol.
Ay bu da al, atıp duruyor şu şeyleri ya.
Aynen.
Sinirim bozuldu.
Aynen. Lol.
Ha bunlar kazanacak.
Kazanmayacak. Ben olmadan.
Bunlar on oldular.
Olmayacaklar bak.
Ya of Arda. Bak bitti, başladı.
Hayır. Olmayacak. Bana ne?
Geri sayım başladı.
Bana ne olmayacaklar? Lan hayır olacaklar <laughs> ben. Onumda bile değil şu anlık.
Şu çocuk çok şey. Şu işte karakter çok iyi. Baksana atıp duruyor, sonra insanlar ölüyor.
Lan hayır.
Bitti, aferin.
Ya. Niye böyle oldu ya yine?
Of ya.
Yeneceğiz bu. Ya.
Yenemedin yani.
Aynen bir yenemedim bir saniye. Kaç şeye elli hmm.
Allah ya. Bu kadar zor muydu yani?
Evet bu kadar zordu. Sen
Çıkmak için ne yapıyoruz artık yani?
al sen oyna gel sen gel oyna hadi.
Hadi çekil.
W A S D L.
Çekil. Çekil. Dur bekle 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 bekle.
W ile oyna hadi. Arkadaşlar. Ablam oynayacak, bakalım ne kadar kolaymış.
Evet, evet değişim yapıyoruz. Ben geçerim. Herkes geçerim şimdi. Çekil.
Geç hadi geç. Geçersin oyunu daha oyunu daha bitmiyorsun abla sen.
Ay ara saçım.
Ka- karakteri istediğin karakteri al.
Aa, tamam. Şunu dur takacağım.
Üç tane karakterden birisini al.
Tamam. Bekle. Tamam. Dur. Aa, şimdi nerede?
Savaşçılardan hangi karakteri al?
Savaşçılar mı?
Evet, hangi karakter?
Çekil bakayım, ben şu çocuğu istiyorum. Dedim. Yükselt diyelim.
Yok, yükseltemiyoruz.
Bitti. Nasıl çekeceğiz? Buraya mı basıp?
Seç, evet seç.
Tamam. Hadi oynam. Nereye basıyoruz?
Çok havalı değil mi?
Nereye basıyoruz?
W ile koşuyorsun, D ile şuraya gidiyorsun.
Aha.
Ya abla sen ya annemin gibi oyun, annem nasıl koşuyorsa şu oyunlarda.
Tamam anladım. Tamam. Dur nerede? Kim benim? <laughs> Neden benim?
Bak
Nasıl şey yapıyoruz? Shift'e basarak mı? Ha tamam, çok güzel anladım. Nerede olduğumu bilmiyorum. Neredeyim?
abla sen şimdi öldün.
Aha. Tamam gidiyorum. Geri gitsene ya. İlk defa oynayan ben.
Aha tamam. Dövmeyi biliyormuşuz. Dövelim. Buraya gelin hepiniz. Bak hepinizi döveceğim.
Dövdün. Evet, çok dövdün.
De, tamam. Ya ilk defa deniyoruz ya oynamayı. Abartma.
Acaba ben iki milyon kere mi denedim bilgisayarda?
Sen daha iyi oynuyorsun benim.
Acaba ben iki milyon kere mi oynadım bilgisayarda?
Biz kaybedeceğiz. Şansımız yaver gitmiyor yani.
Bu yaptım köpük ve hepsini.
Oh, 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 oh. Geri dön, geri dön, geri dön, geri dön, geri. Nasıl geri dön?
Ya abla, annem nasıl oyunlarda geri dönüyordu ya, hatırlıyor musun?
<laughs> Unuttum. Dur, bekle.
Tüy yap.
Arda tükürme, onları döveceğim.
Bir tane de. Bir tane şey lazım sadece.
Hepsini döveceğim. Hepsini döveceğim, döveceğim şimdi.
Tüy. Lan senin şansına güzel takım geldi yine.
Ben tut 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 şunları, tut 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 tut.
Abla gerek sayım kaç? Saklan.
Ah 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 ah, yardım yardım.
Aa tamam.
Yardım. <laughs> Yardım.
on saniye dayan bari.
Vur bana. <laughs> Ne oluyor?
Ha tamam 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 tamam.
Ah! Beş saniye.
Abla dayan vallahi.
Vur bana. <laughs> Vurmayı.
Ah, dayandım.
Ah, ne dedim ben, kazanacağım demedim mi ben?
Evet.
Ben kazandım.
Evet evet.
İşte ablan öyle. Profesyonel. İlk defa oynasa bile profesyonel oluyor, anladın mı?
Ha.
Kazanan kim? Ben kazandım. Profesyonel kim? Ben profesyonelim. Ya sen...
Dur, yeni yer açabiliyoruz artık.
Aa, tamam dur açalım.
Yani şey, şuna tıkla.
Hmm, al diyelim.
Ha.
Yeni...
Nick. Şu bir saniye, şuna tıkla, şuna şuna.
Tamam dur, sakin ol ya.
Yeni kutu geldi, yeni kutu. Aa, o ne elmas geldi, iyi. Elmas elmas. Bak elmaslara. Şıkır şıkır gelecek, tıkla. Bak öyle elmasımız var.
Çok güzel. Evet arkadaşlar, bu video sona geliyor.
Şimdi
Ee, başka bölümler istiyorsanız yorumlara yazın. Like atmayı unutmayın. Kanalımıza da abone olun. Ee, herkese görüşmek üzere.
lafı daha uzat. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye.